Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla yepyeni rüzgar gülü oyası anlatımını yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz ip numaralarını. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Şöyle ip tonlamaları. Şöyle de yazmaya birebir uyumlu, aslında bir tık farklı görünüyor ama aslında birebir aynısı. Yazmamda multi şifon kumaş arkadaşlar. Ben örnek mendili olarak kullanıyorum ama tercihe göre müşteri bunu yazma olarak da yaptırtabiliyor. Yani tülbent gibi pamuklu bir ip olmadığı için bonesiz kullanım olmaz. Onu da belirtelim. Somon rengi olarak da diğer piyasadaki yazmalardan alabilirsiniz. Yavru ağzı olabilir, somon rengi olabilir. O şekilde butonu alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oyamızın yapımına geçmeden önce zürafa yönünden bahsedeceğim. Ben zürafamı bu şekilde önüme doğru kıvırıp soldan sağa doğru çekiyorum arkadaşlar. Benim yönüm bu şekilde. Sağdan sola işleyen arkadaşlarım da var. Bu da doğrudur. Oyama da aynı şekilde bu yönden ben başlıyorum. Çünkü bu yönünü ben beğendiğim için buradan başlıyorum. Sizler bu yönünü beğeniyorsanız buradan da başlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış yön kavramı olarak. Doğru yanlış yok. Yani dilediğiniz yöne yapabilirsiniz. Evet, oyamızın anlatımına geçelim. Oyamızın yani piyasada olan bir model. Yine Kırıkkale iğne oyaları piyasada tabii ki de patlattı bu modeli. Ona buradan teşekkür ediyorum. Modelimizin adını da Rüzgar Gülü olarak aklıma geldi. Bu şekilde koyalım. Evet, oyamıza başlamadan şöyle ipimizin markası ne olursa olsun esnekliğini alalım ipimizin iyice gerdirerek. Bu size düğümlerinizi kolay kilitlenmesini sağlayacak, pırpırlarınızın dönmemesini sağlayacak arkadaşlar. Çok çekiştirme olmayacağı için deliksiz zürafa yapmanızı da sağlayacak. Evet, öncelikle bir tane zürafa ile başlayalım. Bir tane zürafayı yaptım, geriye alalım.
Şöyle kameramı bir tık yakınlaştıracağım. Buraya iki tane pırpır yapacağım. Düğümü sıkmadan önce istediğimiz boyu ayarlayalım. Standart böyle minik pırpırlar yapalım buralara. Düğümü sıkmadan önce bakın böyle ayarlıyoruz, sıkıyoruz. Aynı boyu aynı olduğundan emin olduktan sonra sıkıyorum. Sağ yukarıya doğru ipimi çekip kilitliyorum. Çok çekiştirmeye gerek yok. İpimizin esnekliğini aldığımız için düğümler kolay kilitlenecektir. Polyester iplerinizde de muhakkak deneyin. Farkı göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi iki tane pırpırdan sonra bir de bir tık büyük pırpır yapacağız buraya arkadaşlar. Şöyle şu iki parmağın boyunu böyle uzatıyor aslında. Kamerada fark edilmiyor olabilir. Şöyle bir tık uzun olacak. Bakın böyle sıkıyorum. Bu boyun kaçmaması için. Sağ yukarı doğru ipimi çektim ve istediğim boyda kaldım bakın. Şimdi zeminden 4 tane zürafa gidelim. 1 2 3 ve 4. Dördüncüye geriye alalım. Zürafa sıklığına göre bu sayılar değişkenlik gösterebilir. Ben çok sıkı bir zürafa yaptığım için 4 tane yapıyorum. Sizler seyrek yapıyorsanız 3 tane de yapabilirsiniz. Çok da seyrekse 2 tane de yapabilirsiniz. Yani şu bağlantıyı kuracağım yerin gergin olmaması gerekiyor sadece. Önemli olan bu. Sayı önemli değil. Sayılar birbirini tutmayabilir zürafa sayısından dolayı. Yani sıklığından dolayı pardon. Şimdi dördüncüyü geriye aldık. Bu uzun yaptığımız pırpıra bağlantı yapalım şöyle. Bakın uzun yaptığımız pırpır sağa doğru yatık. Aynı şekilde sağa doğru düğümümü sıkıyorum. Çünkü sağa doğru yapmalıyım ki burayla buranın boyu aynı olsun. Bakın şöyle tuttuğumda eşit olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu boşluğa bir tane minik bir pırpır yapalım. Yuva yapıyoruz, yani bu bize yuva olacak. Bu yuvaya da geriye alalım. Yani bunu 6 tane pırpır sığacak şekilde geriye alalım. Şöyle en başa dönmeseniz olur. Şöyle büyük aldığınızda zaten onun üzerine pırpırlarla kaplayınca kayacak bu başa doğru. Şu altta yaptığımız pırpırların boyutunda 6 tane pırpır yapalım buraya da.
İğnemde 26 numara ucu küt bir iğne. Tuhafiyelerden etamin iğnesinin en incesi olarak alabilirsiniz. Bakın deliği büyük, çok rahat ve kısa bir iğne. Aslında zürafa iğnesi olarak kullanılıyor ama elime çok uygun bir iğne olduğu için ben işlemesini de yapıyorum. İnceliği de çok rahat oluyor. Standart olarak da sosyete iğnesi, inceliği aynı. Uzun ve ucu sivridir arkadaşlar. Tercih edip alabilirsiniz. Tuhafiyelerde var. Ve 6 tane yaptım. Bakın şöyle düzeltiyorum. Şimdi bu boşluğa tekrar bir sık iğne ile inelim ki şuranın inişi güzel olsun diye. Aynı başladığımız yere inişimi yaptım. Tekrar alttaki yuvaya iniyorum. Düğümü sıkmadım. Şöyle düzeltip buradaki bacağın aynı olması gerekiyor. Şimdi buraya da aynı şekilde başlangıçta yaptığımız gibi iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Yani bunu yarı büyüklüğünde olarak hesaplayabilirsiniz. Şuradaki büyük pırpırın yarısı kadar büyüklükte. Bu şekilde alt yolumuz ilerleyecek arkadaşlar. 8 tane zürafa aralığı verdim ben. Bu sayı dediğim gibi istediğiniz boşlukta yapabilirsiniz. Benim sayım 8. 8.'ye yine aynı bu çalışmamızı yapacağız. Yaprak çalışmamızı. Alttan bu şekilde tek dolama yaptığımız için arkadaşlar bakın görüyorsunuz ipin katları ayrılıyor. Bunun sebebi yani alttan tek doladığımız için ipin kendi yönüne doğru doluyoruz. O yüzden böyle katları açılabiliyor. Bunun da tek çaresi ipimizi böyle bırakıyoruz. Şöyle dönen yerini düzeltip ipi kendi tarafına doğru güzelce çevirip gerdiriyoruz. İyicene gerdirin. Bu ipi eski haline çevirmiş oluyor. Gerdirdiğimizde de ütüsünü yapmış oluyoruz. Böylelikle düzeliyor ipimiz. Tek çaresi budur. Ben de aynı şekilde uygulamayı yapıyorum. Sizlere de öneriyorum. Bu şekilde bakın alt yolumuz, rüzgar gülümüzün alt yolu bu şekilde olacak arkadaşlar.
Seri bir şekilde yapabileceğiniz çok güzel bir model. Çiçekli yazmalar da çok çok yakışıyor. Kırıkkale iğne oyaları yaptı. Çok çok güzel oldu. Çok beğendim. Yapımı da çok istendiği için ben de bugün bu tonlarda anlatmak istedim. Şimdi sıradaki ilk numaramı şöyle nar çiçeğini, şu sesi duyun, iyicene gerdirip esnekliğimizi alalım ki işlememiz kolay olsun. Bunu uygulayın, kendiniz keşfedin arkadaşlar. Böyle söylemekle olmuyor. Kendiniz yapın ve görün kolaylığını. <clears throat> Şimdi ben şöyle renkli bir rüzgar gülü modelimizin adı. Renkli olduğu için başta ve sonda bu nar çiçeğini kullandım. Ben atlama yöntemiyle sürekli makası elime almamak için şu en baştaki, yani en sondaki size göre oraya ipimi tutturup 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın boyları şu alttaki iki küçükler ya da şunlar gibi de olabilir. Boy boy yapmayalım ki kafamız karışmasın. Böyle orantılı bir çiçek olsun. Şimdi bu 3 tane pırpırımızı iğnemize topluyoruz. 2, 3 taneyi de iğneye toplayıp, bak iğnedeki ipimiz burada. Diğer ipi iğnenin üstüne, iğnedeki ipi de alttan dolayıp böyle toplamış olduk. Şimdi ne yapıyorum? En baştakine de yine nar çiçeği çalışacağım için bakın iğnedeki ipim burada duruyor. Bu tepede yaptığım ipi iğnenin üstüne atıp iğnedeki ipi de alttan dolayıp geçişimi yapıyorum. Bu ipin büyüklüğü önemli değil. Burası kesilecek zaten. Maksadımız sürekli makası elimize almamak. Bir de şu ipin üzerini işlemek çok önemli. Pırpırların sağlam ve sökülmemesi için. Temiz işçiliğin en önemli kuralı arkadaşlar sağlam yapmak. Yani her şey böyle mantıklı. İşçiliğiniz çok güzel olabilir ama böyle dikkat etmezseniz sökülür. Tercih edilmezsiniz sonrasında. Uçlu bırakalım bir tık. Dibindeki yeri sıfır kesin. Orada atma yaşanmaz. Çünkü üzerini işledik. Sağlam bir iş yaptık. Bakın. Şimdi sıradaki rengim yeşil arkadaşlar. Şu yeşilimi kullandım.
Çoklu iğne olarak da kullanabilirsiniz. Yani birkaç tane iğne ya da şu alt yolumuz var ya, oraları yaptıktan sonra bu iğnedeki ip bitene kadar aynı işlemleri yapıp sonrasında yeşili takıp yeşilleri yapabilirsiniz. O şekilde de çok hızlı ilerliyor. Bu şekilde tak çıkar yapmayalım. Çünkü ben şu an model anlattığım için gösteriyorum sizlere. Şimdi bu ikisi de aynı şekilde yeşil olacak. Videom aslında uzamasın. Bitmiş halini göstereyim. Kadrajdan çıkmışız bakın. Kameradan çıkınca işlerken anlayamıyorum. Bakın 3 taneyi topluyoruz. Çok yavaş işlediğimi görmek için oynatma ayarı var arkadaşlar. Oradan 0.25 0.50 ayarına getirirseniz çok yavaş işlediğimi görebilirsiniz. Aynı şekilde hızlı işlediğimi de görebilirsiniz. Çevrenizden yardım alın eğer yapamazsanız. Herkese hitap eden bir video olması için bir tık hızlı yapabiliyorum bazen. Yeni öğrenen arkadaşlarım için tabii ki de bu yavaş işleme. Onlar nasıl ip attığımı izlemek istiyorlar. Bu şekilde. Şimdi bitmiş halini göstereyim. Yani hep aynı işlemi yapacağım için sadece şu iki tonları buraya tek olarak koydum. Bakın şöyle çok tatlı, çok güzel bir rüzgar gülü modelimiz oldu. Çok şık, çok güzel. Çiçekli yazmalara inanılmaz yakışan bir model. Yani bu böyle tek renk yazmalara da tabii ki de çok güzel oluyor. Ben böyle renklendirdim. Çok çok güzel oldu. Dilediğiniz renkleri uydurup böyle sizler de güzel rüzgar gülleri yapabilirsiniz. Rüzgar gülüne benzettim. Yelpaze olur, rüzgar gülü olur ama ben görünce rüzgar gülü olarak adlandırdım. Tonlarımızı da bu şekilde yaptım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Model almak için arkadaşlar sayfalarınızda kendiniz yapmış gibi paylaşmayın. Kendiniz yapıp paylaşabilirsiniz. Ama benim yaptığım işi kendiniz yapmış gibi lütfen paylaşmayın. Emeğimi bu şekilde yapmayın yani.
Evet, fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Çok şık bakın. Böyle başınızı örttüğünüzde inci gibi çok şık bir, çok zarif bir model. Fiyat kısmında geçelim arkadaşlar. Tabii ki de bu sıklıkta yaptığımız için bu sıklığa bir fiyat bilgisi vereceğiz. Daha seyreltebilirsiniz. Fiyat bilgisi şöyle olmalı bence arkadaşlar. Bu en az ortalama fiyat olarak bu sıklıkta olursa 1000 TL olmalıdır. İşçiliğiniz güzelse 1000 TL'nin üzerinde. İşçiliğiniz acemi ise 1000 TL'nin çok çok altında, yani 500 TL'ler, 400 TL'lerden yapabilirsiniz. Adaletli olması için arkadaşlar. 3 tane fiyat bilgisi verdim. Sizlere kalmış. Yani işçiliğim çok güzel diyorsanız 1000 TL'nin kesinlikle üzerinde yapmalısınız. Piyasa değeri bu şekilde, çünkü yazmalar çok pahalı artık. Hiçbir şeyin değeri yok maalesef, biliyorsunuz. Göz nuru iğne oyası. Eğer çok geliyorsa fiyatlar, müşteriyseniz de öğretiyoruz. Bu şekilde videolar izleyerek sizler de öğrenip yapabilirsiniz ya da kurslardan öğrenip yapabilirsiniz. Yani göz nurunu satan arkadaşlarımıza lütfen tepki göstermeyin. Çevreye yaptığınız fiyatlarla da kıyas yapmayalım. Çünkü internet satışı olan arkadaşlarım için bu fiyat bilgileri. Dediğim gibi 3 tane fiyat bilgisi verdim. Çevreye yapacağınız fiyatları da bu 1000 TL'nin altı olarak da yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse tabii ki de istemeye hakkınız var 1000 TL üzerine. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek verirseniz ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum. Hevesle çalışmış olurum arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.